Bir de ben anlatayım. Bakayım böylesini bilen var mı diyor. Nasıl? Önce biliyorum mutfağın kapısında durulur. Şöyle bir gözler kapatılıp 25 estağfurullah çekilir.
Bir dakika dur, uygulamalı yapalım mı?
Ha, hadi yapalım.
Mutfağın kapısı neresi olsun?
Şimdi orası kapı.
Burası olsun. Burası kapı.
Kapıda duruyoruz. Gözleri kapatıp bir 25 estağfurullah çekiyoruz Oktay abi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet, abdestliyiz bu arada.
Abdestliyiz.
Abdestli olmak şart.
Zaten abdestliyiz.
Tamam.
Yani abdestsiz zaten kapıdan içeri girmiyoruz. Mutfağın kapısından içeri girerken abdestsiz.
Eyvallah.
Evet, 25. estağfurullah çektik.
Çektik. Kalbimizden kapıdan içeri girmeden diyoruz ki niyet ettim Allah rızası için çay demlemeye.
Niyet ettim Allah rızası için güzel bir çay demlemeye.
Evet. Sağ ayağımızla içeriye doğru giriyoruz. Salavatlar eşliğinde alıyoruz sizi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet, tam böyle bir tevekkül haliyle rabıtalı bir şekilde suyumuzu doldururken diyoruz ki Fadime anamızın eli olsun.
Geldik. Gel. Fatıma anamızın eli olsun. Döküyoruz.
Evet, suyu döküyoruz. Ondan sonra o kaynıyor. Kaynarken bir müddet eller böyle olacak ama. Sanki böyle sevgilinin huzurunda çay demliyor gibi bekleyeceğiz.
Tamam.
Çay alttaki ateş böyle yakarken niyaz ediyoruz. Ya Rabbi, şu ateşin bu suyu kaynattığı, bu çayı demlediği gibi gönlümüzü aşkın ateşinde pişir.
Ya Rabbi. Şu ateşin.
Bizi de güzelleştir diye niyaz ediyoruz.
Amin. Amin. Oo.
Ondan sonra işin bir de servis kısmı var. Bir tane misafirimiz varsa biz bir de kendimiz içeceğiz. 2, 3 tane bardak koyuyoruz. Üçüncüsü kime? Sevgiliye.
Vay.
O orada olmasa bile onun bardağı orada olacak, hazır olacak.
O zaman bu çayı böyle maneviyatla bütünleştirip böyle dualar eşliğinde, selavatlar eşliğinde.
Evet. Evet.
Bundan sonra ben çay hep böyle demleyeceğim arkadaşlar.
Aa.
Gerçekten. Çay nasıl demlenilmiş?
Böyle.
İşte Serdar Beyciğimden gerçekten yani herkes hemen ne yapıyoruz? Tak çaydanlığı koyuyoruz, üstüne suyunu döküyoruz, kaynatıyoruz ama bu güzel dualar eşliğinde olunca başka.
Hakikaten çok önemlidir Oktay abi. Hani şu normalde misafirinize çay ikram etmiş olursunuz. İyidir, kötüdür, demin almıştır, almamıştır, kaçaktır vesaire.
Tabii.
Ama demin sizin gösterdiğiniz gibi yapıldığı anda muhabbet ikram ediyorsunuz misafire.
Evet.
Muhabbet içiyor, çay içmiyor yani.
Yani orada misafir her zaman içtiği çaydan farklı bir çay içtiğini hissedecek ama.
Kesinlikle.
Allah'ın izniyle.